Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bilgisayar bilimi birinci dönem birinci yazılığı için hazırlık videosu çekiyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Başlayalım. Bunun içerisinde dikkat etmemiz gereken birinci ünitemiz buydu. Etik, güvenlik, toplum ünitesinde dikkat etmemiz gereken bazı noktalar vardı. Bu etik, güvenlik ve toplum ünitesinin içerisinde bilişim etiği önemli Bilişim etiği e, tanım olarak bilişim teknolojilerinin ve internetin kullanımı sırasında uyulması gereken kuralları tanımlayan ülkelere bilişim etiği denir diyor. Başlığımız önemli. Tanımlamamız önemli. E, artık e, yeni map planlamasında yazılarımız şu an e, tamamı klasik olarak planlandı. Yazılarımızın tamamında klasik olacak. Yani içerisinde doğru yanlış olmayacak, boşluk doldurma olmayacak ve test sorularımız olmayacak. Onun için tanımlar biraz daha önem kazandı. Bilişim etiğinin tanımı bu şekilde. Şimdi bilişim etiğinin ilkeleri de dört başlık altında inceleniyor. Bunun üzerinde zaten derse fazlasıyla durmuştuk. Bilişim etiğinde fikri mülkiyet, erişim, gizlilik ve doğruluk olmak üzere dört başlığı var. Etik ilkelerimiz fikri mülkiyet, erişim, gizlilik ve doğruluk olmak üzere dört başlığımız var. Ve etik ilkelerin temel amaçları da şurada verilmiştir arkadaşlar. Bilişim teknolojileri kullanan insanların yanlış davranış sergilemelerini önlemek. Bilişim teknolojileri kullanan insanları güvende tutmak. Bilişim teknolojilerini kullanan insanların haklarını korumak. Bu üç temel başlıkla, üç temel amaç ile oluşturulmuştur. Bilişim etik ilkeleri ve etik ilkelerimiz de bunlardır. Fikri mülkiyet, erişim, gizlilik ve doğruluk olmak üzere. Şimdi bu fikri mülkiyetin içerisindeki Creative Commons lisansları da önemliydi. CC lisansları. CC lisanslarımıza şöyle bir göz atacak olursak. Yuvarlak içerisinde C ve üzerinde çizgi olduğunda bu kamu malıdır lisansı. Telif süresi bittiği için telif süresi biten ürünler kamu malıdır. İstendiği gibi kullanabilirsin. Bu lisansın anlamı bu oluyordu. Yuvarlak içerisinde sıfır. Hiçbir hakkı saklı değildir lisansıdır. Hiçbir hakkı saklı değildir. İstendiği gibi kullanabilir atıf lisansını içeriğini ürünü aldığın kişiye atıf yapmalısın. Yani biz bu atıf lisansına sahip bir ürün kullanıyorsak o kişiyi atfetmek zorunda olduğumuzu bize söylüyor. Değiştirip kopyalayabilirsin lisansı. Aynı lisans türüyle lisanslarsan değiştirip kopyalayabilirsin lisansı. Ticari amaçla kullanamazsın lisansı. Ürünü ticari bir amaç için kullanamayacağımızı bize söylüyor. Yuvarlak içerisinde dolar resmi var ve üzerinde çizgimiz var. Değiştirip kopyalayabilirsin lisansında da yuvarlak içerisinde. Şöyle ok işaretiyle geri dönüşme benzer bir ifademiz mevcut. Ürünü türetemezsin lisansı yuvarlak içerisinde eşittirdir. Burada yani ürünün üzerinde değişiklik yapamazsın. Aynı şekilde kullanmak zorundasın şeklinde bir yapısı var. E, lisans türlerimizden, Creative Commons lisanslarımızdan önemli olanlar bunlardı. Şöyle ilerliyorum. Diğer konularımızda önemli olanlar var. İnternetin alan adı uzantıları önemliydi. Bunları biz göstermiştik. Diğer videolarımızda da mevcut. Bu ek bir video olarak çektik bunu. E, temelde diğer videolarımızda zaten konu anlatımız, ders anlatımlarımız mevcut. Şimdi i̇şte internet etiği önemli. İnternet etiği İnternetin kullanımı ile ilgili olarak dikkat edilmesi gereken etik ilkelerdir. İnternet etiği dediğimizde. Bunlar üç başlık altında inceleniyor. Kişilik hakları, özel yaşamın gizliliği ve veri güvenliği gibi başlıklar altında incelenmiştir. Şimdi kurallarımıza bir bakalım. Kurallarımız çıkma potansiyelimiz var. Artık maddeli sorular karşımıza klasik olduğu için maddeleri bizim bilmemiz gereken bir önem arz etmiş durumda. Şimdi maddeleri şöyle kısaca bir göz atıp devam edeceğiz. Bize yapılmasından hoşlanmadığımız davranışları başkalarına yapmaktan kaçınmalıyız. Bir durum karşısında internette nasıl davranmamız gerektiği konusunda kararsız kaldığımızda gerçek hayatta böyle bir durum karşısında nasıl davranıyorsak o şekilde davranalım. Sanal alem diye düşünmeyip orada farklı bir davranışa girmememiz gerekiyor. İnternette karşılaştığımız ancak yüzünü görmediğimiz, sesini duymadığımız kişilere dahi saygı kuralları çerçevesinde davranmamız gerektiğini söylüyor. İnterneti kullanırken her türlü kültüre ve inanca saygılı olmak, yanlış anlaşılabilecek davranışlardan kaçınmak gerektiği unutulmamalıdır. İnterneti yeni kullanmaya başlayan kişilerin yapacağı yanlış davranışlara karşı onlara anlayış gösterip yardımcı olmaya çalışmak, yol göstermek gerektiğini unutmamalıyız. Özellikle sosyal medya, sohbet ve forum alanlarında kişilerle ağız dalaşına girmekten kaçınmamız gerektiğini söylüyor. Başka insanları rahatsız etmekten ya, ya, rahatsız etmeden yazışmaya özen göstermeliyiz. Ayrıca sürekli olarak büyük harf ile yazışmanın internet ortamında bağırmak anlamına geldiğini unutmayalım. Son 3 maddemiz daha. İnternette kaba küfürlü bir dil kullanımdan kaçınarak gerçek hayatta karşımızdaki insanlara söyleyemeyeceğimiz ya da yazamayacağımız bir dil kullanmamalıyız diye. internette izleye, İnterneti başkalarına zarar vermek ya da yasa dışı amaçlar için kullanmamalıyız ve başkalarının da bu amaçla kullanmasına izin vermemeliyiz. İnternet ortamında insanların kişilik haklarına özen göstererek onların paylaştığı bilgi, bilginin izinsiz kullanımı, yani başkalarının bilgisi, başkalarının sahip olduğu bir bilgiyi paylaşıyorsak onların iznini almamız gerektiğini unutmamamız gerekiyor kısacası arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle güvenlik, bilgi güvenliği önemli, bilgi güvenliği başlığımız da önemli. Bilginin ifşa edilmesi, kullanımı, değiştirilmesi, yok edilmesi gibi tehditlere karşı alınan tüm tedbirlere bilgi güvenliği diyorduk. Üç unsuru mevcuttu. Bunun gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik. Bunları zaten üzerinde durdum derste. Şöyle, siber ortamda yaşanabilecek kötü niyetli hareketler 5 başlık altında incelemiştik biz bunları. Siber suç, siber saldırı, siber savaş, siber terörizm, siber zorbalık bunlar önemli karşımıza çıkabilir. Haberimiz olsun. Tanımlamalar da önemli. Tanımlamalar da karşımıza gelebilir. Siber suç dediğimizde bilişim teknolojileri kullanılarak gerçekleştirilen her türlü yasa dışı işlem. Yani biz bir işlem yasa dışı bir işlem yapıyorsak, bunu bilişim teknolojileri kullanarak yaptıysak siber suç oluyor. Siber saldırı dediğimizde tanımı, hedef seçilen şahıs, şirket, kurum, örgüt gibi yapıların bilgi sistemlerine veya iletişim altyapılarına yapılan planlı koordineli saldırılara siber saldırı diyoruz. Siber savaş dediğimizde farklı bir ülkenin bilgi sistemlerine veya iletişim altyapılarına planlı koordineli saldırılara siber savaş diyoruz. Siber terörizm dediğimizde bilişim teknolojilerinin belirli bir politik veya sosyal amaca ulaşabilmek için hükümetleri, toplumu, bireyleri, kurum ve kuruluşları yıldırma, baskı altında tutmaya da zarar verme amacıyla kullanılmasıdır diyor siber terörizmde. Son olarak siber zorbalık zaten bundan uzunca bahsetmiştik. Siber zorbalıkta da bilişim teknolojileri kullanan insanların birbirlerine hakaret etmesi, küfür etmesi, birbirlerine zorbalık yapması, tehdit odaklı kullanması bunların hepsini zaten yani en basitinden bir kişiyle alakalı bir içerik paylaşıyorsak onun iznini almamak da siber zorbalık olarak ya da onun izni olmadan onun görüntüsünü paylaşmak da siber zorbalık olarak söylemiştik. Şimdi zararlı yazılımlarımız da vardı. Şifre ve parola önemliydi. Ayrımı var bunların da. Şifre neydi? Parola neydi? Güçlü bir parola önemliydi. Güçlü bir parolanın içerikleri bunlardan daha önceki videolarımızda paylaştığım için tekrardan üzerinde durmuyorum. Zararlı yazılımlarımızda zararlı yazılımlarımızı dört başlık altında inceleyen yani dört tane çeşitinden bahsetmiştik biz. Virüsler, solucan, truvatı ve casus yazılımlar olmak üzere dört başlığımız var. Bunlar da önemli. Tanımlamalar da karşımıza gelebilir. Virüsler dediğimizde bulaştıkları bilgisayar sisteminde çalışarak sisteme ya da programlara zarar vermek amacıyla oluşturulur. Bilgisayar solucanlarının en büyük özelliği kendi kendine çoğalan ve çalışabilen, bulaşmak için ağ bağlantılarını kullanan kötü niyetli programlardır demiştik. Truva kötü niyetli programların çalışması için kullanıcının izin vermesi ya da kendi isteğiyle kurması gerektiği için bunlara Truva atı denmişti. Şu casus yazılımlarına bahsedeyim. Casus yazılımlarda internette indirerek bilgisayara bulaşan ve gerçekte başka bir amaç ile kullanılsa bile arka planda kullanıcıya ait bilgileri elde etmeye çalışan programlardır demiştik. Bunlar önemli zararlı yazılımlar karşımıza gelebilir. Haberimiz olsun. İkinci ünitemizde de dikkat edeceğimiz tanımlar var. Artık tanımlar önem kazandı. Çünkü klasik sorularda genelde bu tarz tanımlı kısımlardan gelme ihtimali yüksek. Problem dediğimizde Problem nedir diye sorduğumuzda çözülmesi gereken mesele, sorun veya aşılması gereken engel olarak tanımlayabiliriz. Algoritma nedir dediğimizde algoritma belli bir problemi çözmek veya belirli bir amaca ulaşmak için tasarlanan yol anlamına gelecek. Programlama dediğimizde bilgisayarın donanımına nasıl davranacağını anlatan, bilgisayara yön veren komutlar, işlemler bütünü olarak ifade ettik. Önemli bu arada o ikisi de bilgisayarcılar için önemli olan en önemli özellik problem çözme becerisi olduğunu bilelim. Program nedir dediğimizde program yapılacak bir işlemi gerçekleştirmek için birbirini izleyen komut ya da yönergelerden oluşan yapı demiştik. Şimdi bazı terimler bu beş terim. Programlamanın 5 temel terimidir. Bunlarla çalışır. Bunlar olmadan genelde yani en basit programda bile bu temel işlemler mevcuttur. Bunlar girdi, çıktı, matematik, koşullu yürütme ve tekrarlama. Girdi dediğimizde klavyeden dosyadan veya başka bir aygıttan veri alma. Çıktı dediğimizde ekranda veriyi görüntüleme veya veriyi dosyaya başka bir aygıta gönderme. Matematik dediğimizde toplama, çarpma, çıkartma, bölme gibi bazı temel matematiksel işlemleri gerçekleştirmek. Koşullu yürütme dediğimizde belirli durumları sınamak. Koşullu yürütmelerimiz bunlar. Belirli durumları sınamak ya da komutları uygun bir sıraya göre çalıştırma vardı koşullu yürütmede de. Tekrarlama dediğimizde de bazı eylemler genellikle ufak tefek değişikliklerle yineleme işlemi bazı eylemlerimizi ufak değişikliklerle tekrar tekrar çalışması gereken durumlar olabilirdi. Bunu kastediyor bu da. Bundan sonraki hata türleri de önemli. Hata türlerine dikkat etmemiz de önemli. Diğer videolarımda var diye ben bundan bahsetmiyorum. Şu an hata türleri önemli. Söz hata, çalışma zamanı hatası ve anlam bilimsel hata. Bunların neler olduğu, nasıl olduğu, nasıl çalıştığı önemli. Artık klasik olacağı için biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Diğer videolara da bakmayı unutmayalım. Unutmayalım. Yazılımımız klasik olacak. Haberiniz olsun. Biraz daha dikkat edelim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.